Ne halin varsa gör, ben gidiyorum.
Eda, gitme.
Bana kalmam için tek bir sebep söyle Serkan.
Sana deli gibi aşık oldum.
Gəl ey gözlərim nur yarım nicarım, üzüm gülməyir sənsiz ey gülzarım. Bu aləmdə sənsiz dəxi yox qərarım, daha gəl bitə intizarım. Gəl ey gözlərim.
Bence çok güzel bir kadınsın. Doğalsın bir kere. Olduğun gibisin. İçin dışın bir. Bunu da bu zamanda bir kadında bulmak çok zor artık. Bu anlamda özelsin.
Buraya kadarmış bizim için.
Senin için. Beni katma.
Her şey o kadar güzel ki. Sanki rüyada gibiyim.
Ben de rüyada gibiyim. Benim rüyam sensin.
Hanımefendi bizimle geliyorsunuz.
Polis misiniz siz? Ne oluyor? Çantamı ne yapıyorsunuz? Bırak kolumu. Beni böyle götüremezsiniz yalnız.
Bu ne?
Sevgilin değil mi bu?
Evet, sevgilim.
Anlat, ne kadar seviyorsun?
Uğruna yurt dışındaki işimi, kariyerimi, her şeyi bırakacak, her şeyden vazgeçecek kadar.
Bu ne?
Hayır, bu benim değil beyefendi yani. Bilmiyorum, bu benim çantama nasıl girmiş bilmiyorum. Bakın ben hırsız falan değilim, lütfen bırakın beni.
Öyle güzel bakma bana. Gözlerim yolda, aklım sende kalıyor.
Annemi ilk görünce çok mu beğendin? Ne güzel kız mı dedin?
Her gel böyleye gelme.
Doğru.
Yaşa yarım ömür boyu.
Gördüğüm en güzel şeysin diye düşünmüştüm.
Öten illere yenilme.
Meğer görüp görebileceğimin en güzeliymişsin.
Sevdim seni necə.
Güzel.
Annen. Yine annen. Tatlı annen. Meşgule atıyorum, arıyor. Meşgule atıyorum, yine arıyor. İyi ki gerçek nişanlım değilsin. İyi ki.
Defne aşağı gelir misin?
Gelmeyeceğim. Bütün mahalleye rezil edeceğim seni.
Ne yapacaksın? Umurumda mı sence rezil olmak?
Defne! Sevgilim! Defnem!
Geliyorum, bekle.
Ha, bu arada şimdi gidiyorum. Meşgule atıyorsam meşgulümdür. Bilin.
Düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime.
Ne yapıyoruz?
Biz seninle ne zaman konuşmaya kalksak böyle şey gibi atışıyoruz.
Karı koca.
Yok aslında kedi köpek diyecektim.
Şu an o kadar güzel görünüyorsun ki sana ben bile aşık olabilirim.
Gerçekten mi?
Hayır. Tabii ki de havaya gir diye söylüyorum.
Bana hiç inanmadın değil mi?
Sana mesleki bir tavsiye vereyim. Kendine kimsenin gözünden bakma. Kendi gözünden bak. Kendi değerini kendin belirle. Senin kendine inanman önemli. Kimin ne düşündüğü değil.
Unuttun mu biz sevgiliyiz.
Bence çok tatlı bir adam. Ben çok sevdim Ferit'i.
Tatlı. <laughs> Ben tatlı değil miyim?
Değilsin.
Peki.
Sen karizmatiksin.
Yani bizim gibi tipler çok konuşmayı sevmez. İçine atarlar. Hani kötü niyetlerinden değil de bilmediklerinden. Konuşmayı bilmiyoruz ama sevmeyi biliyoruz.
Yani sen gerçekten hiç korkmadın mı? O kadar az tanıdığın bir adamın peşinden buralara kadar gelmeye.
Korkmadım ama vazgeçemezdim, çok aşıktım. İyi ki korkmamışım.
Ben çok zenginim. Senin o saf, tertemiz kalbine ait. Sen benim şansımsın.
Sen benim sabahıma.
Gözünüz sürekli onu ararsa, bütün deliliklerine rağmen hala vazgeçememişsiniz. Ve her haliyle sizi büyülüyorsa, galiba aşk.
Sen buraya nasıl geldin?
Yürüyerek.
Yani <laughs> tabii öyle soruya öyle cevap verilir tabii.
Sen sor o zaman.
İzle o zaman. Oğulcum, annem babam var mı?
Anne baba olmadan çocuk olmaz ki.
Artık ayrılmak yok. Artık bu eli bırakmayacağım.
Son nefesime kadar tutacağım.
Aşkın aradı. Ben de açtım.
Hadi ya. Yakalandık desene.
Pis yakalandım.
Hay Allah.
Yine aşkım diye kaydetmişsin. Acaba ben ne diye kayıtlıyım?
Para da yok.
Masa ayarlayayım ben. Şöyle genişçe, güzelce. Öyle oturulmaz yani, değil mi?
Yok, hayır geçmeyelim. En iyisi biz kalkalım değil mi Denizciğim? Otursana Cansu.
Kalkmayalım daha. Niye kalkıyoruz? Kalkalım.
Nazlı ben seni sevmek istiyorum. Sevebilir miyim?
Ne işiniz var sizin burada?
Böldüğüm için üzgünüm ama konuşmak istiyorum.
Maalesef. Gördüğünüz gibi dersin ortasındayım. Hayırdır siz böyle giyinmiş kuşanmış sefere mi çıkıyorsunuz? Viyana, Tuna Nehri.
Belki daha sonra giderim oraya da. Ama önce Estergon Kalesi. Yani siz.
Kalbimden gelen bir ses senin bu içindeki öfkeye dikkat etmem gerektiğini söylüyor.
Kalbine söyle, fazla şüpheci davranıyor.
Kalp bu işte, laftan anlamaz ki. Yapma dersin yapar, gitme dersin inadına gider.
Hem laftan anlamıyor hem kırılıyor mu?
Kendi edip kendi buluyor işte.
Bırakalım düşe kalka öğrensin o zaman.
Ve gördüğümde ne dedim biliyor musunuz? Senin benden başkasını sevmen bu dünyaya kötülük dedim.
Uyan Alim uyan, uyanmaz oldum.
Sen bakma benim boksör olduğuma. Bir süredir ben bütün şairleri içimde taşıyorum sayende.